Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız Oğuzhan?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir boku ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler. Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı? Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle. Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
Her şey hazır mı?
%100 saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece ikiyüzlükler kullanıldı.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Devam et, gazla gazla.
Kafamı bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzıma sıçıyorlar.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing.
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer. Uzun zaman oldu.
Evet, evet Oğuzhan.
Biliyorum, biliyorum, duygusallığına yenik düştün. 15 yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Hayır Oğuzhan, para bence değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param!
Beni kandırıyorsun Ömer. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.
Give my husband and I some advice to help keep things hot in the bedroom.
Take a longboat and 20 of your finest men. Head to where the sun sets. There you will find a village. Pillage, plunder, and burn all that you find.
And if you order now, you'll receive Thor's Subliminal Tape Series, so you gain wisdom of the gods while sleeping.
Accept the crystal cup. At the feast, beware the dwarf.
Thor's Personal Norse Power Program. Call now. 866-PILLAGE. That's 866-PILLAGE.
Hi, I'm BJ Smith, football player, businessman, and father of 18 adorable kids. Throughout my career, my coach pumped me so full of steroids and hatred, I couldn't feel pain. Shoot, I even break my own leg for fun. They made me play when I was ill or injured, and that was because I was little more than a piece of meat to them. And now you can too. With BJ's Fit for Football, I'll take you through all the necessary steps to get fit for football and sticking it to the man. Using only a 400-pound duffel bag, luxurious gym, massive intakes of steroids, and a personal oxygen mask, you will be amazed as all those pounds fall off and flabs turn to muscle. Hell, you'll want to whip some ass because you'll be fighting fit. You'll learn how to argue with officials, beat up enormous men, break legs, and lose weight, especially in the brain. BJ's Fit for Football, out now on Beta and VHS. Remember, to win the game of football or life, you have to annihilate everything in your path in a blind rage.
More mood swings than your pregnant wife. Emotion 98.
Git biraz uyu. <laughs> Bütün gece bu sikik koltukta oturup bir şey düşünmeye çalıştım. Büyük sıçtık gerçekten. Yandık amına koyayım. Bak bu barbarlar gelip kafamı koparacaklar. Bu <laughs> saçmalık. Ben bu yüzden mi hukuk okulunda kıçımı yırttım? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım.
Önce bir sus, otur ve rahatla. Sana ne yapacağımızı söyleyeceğim.
Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım.
Bu süper bir fikir. Bu harika bir fikir. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Ah! Emekli bir albay var. Albay Cem Koca. Bu satışı ayarlayan adamlardan biriydi. Şehirde iyi tanınan biridir, tamam mı? Dinle şimdi. Lüks yatında kıyıda bir parti veriyor, tamam mı? Ve Kocaeli'nin bütün büyük isimleri orada olacak. Beni de davet ettiler tabii ki. Ama sikseler buradan dışarı kafamı çıkarmam amına koyayım.
Senin ağzının yayını sikeyim. Ben giderim tamam.
Hop hop hop, bir saniye. Bak 80'leri ben de severim ama bu bir kerane ya da pavyonda yapılan bir parti değil, tamam mı? Demek istediğim yanlış sebeplerden dolayı gözleri üzerine çevirebilirsin.
Ne var lan üstümde?
Tamam bak şöyle yapalım. LC Waikiki'ye git ve benim gönderdiğimi söyle. Adam bir şeyler verir sana. Tamam?
Tamamdır.
Tamam mı? Hadi git.
Kim olduğunu sanıyor lan bu adam? Şimdi bir salak gibi giyinip onlarla takılmak zorunda mıyım yani? Üstümdekilerini sevmiştim.
Bu şehre herkes geliyor mu ya?
Car for freedom.
Freedom.
The car for hot excitement.
Excitement.
The car for a man who is alone against the elements.
The Maibatsu Thunder.
The pride is back. It's the power of a compact.
Looks small, but it's so big.
Fuel injected.
Inject me.
Maibatsu Thunder. On the toll road of life, you have to pay to prove you can. Live.
Merhabalar. Sanırım Recep Bey'i temsilen geldiniz. Umarım sağlığını etkileyen bir şey yoktur. Muayene iyi gidiyor mu Bay?
Ömer Duman. Recep çok pimpiriklidir.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Ya siz?
Ben sadece payımı istiyorum.
Ah, çok talihsiz koşullar oldu hepimiz için. Tabii ki kendi tedarik zincirimi kurdum. Çok tatlı bir etken, zaman alacak biraz. Sonra konuşsak daha iyi olur. Bu arada kızımla tanıştırayım. Lara! Karamelim benim. Ben gerekli yükümlülüklerimi yerine getirirken sen de misafirimizle ilgilenir misin?
Tabii ki babacığım.
İzninizle.
Lara mı?
Zamanla alışırsın. Neyse, seni bazı konuklarımızla tanıştırmamı ister misin? Şu bizim milletvekili Hüseyin Çaltı, yanındaki meşhur silikonlu artist Cazibe.
Ve bu arada eşim Canan ile tanıştın mı? <laughs> Neyse, tatsız konulara girmeyelim. Bu arada bu Cazibe.
Ve oradakiler de Kocaeli'nin ünlü iş adamları. Her zaman daha da büyürler.
Adamın üstüne bir atladım. Sonra da onu tekerlekli sandalyeye teptim.
<laughs> Bu çok iyiymiş. Ama benim aradığım en önemli şey arazi.
Şurada havuz başındaki de Murat Akar. Facia grubun vokalisti.
Eğer bir kadın şiddetli bir şekilde ağlıyorsa yanına yaklaşırım, saçını okşar, gözlerine bakar ve ona mangoda indirim varmış derim.
İktidarsız. Ve Tamer Vurgun. Orada uzanan terli sünger bezi de babamın sağ kolu Gürkan. Ve diğeri Levent Çağlar. Ve entelektüel film yönetmeni Mehmet Emin Artçı.
Daha sonra o şerefsiz köpek balığı gelip adamın daşşaklarını koparıyor. Bütün erkekliği elinden gidiyor. Ha siktir, daha önce böyle bir şey görmedin değil mi?
Albay! Eski partilerin hiç bu kadar zafer kokmamıştı. <laughs> Geç kaldığım için herkesten özür dilerim.
Aa, önemli değil dostum. Nasıl gidiyor?
İşlerimiz bayağı zorlaşıyor. Barbarlar kapıda. Birinin dostuna hediye verirken diğerinin dostunu yok etmek gerekiyor kardeşim.
Şu bağıra çağıra konuşan da kim?
Burçin Direnci, Kokain Bey derler.
Lara!
Oo, arkadaşımı şehire götürecektim. Başka zaman Burçin. Hadi gidelim buradan. Beni akademi kulübe götür.
Burçin, bana sorarsan...
Babam için mi çalışacaksın?
Olabilir.
Zengin ve güçlü bir babaya sahip olmak zor iş.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?